Hepinize Farming Simulator 2025'ten ikinci bölümden selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam edeceğiz. 55.000 TL, 55.000 dolar daha doğrusu nakitimiz kaldı. Ne yapalım, ne yapalım? Düşündüm ki biraz borç alabiliriz. Kanalımız hala duruyor. Üstünü kapatalım. Biraz borç alabiliriz. Daha diğer yerimiz var. Sürülecek. Hep burasını sürmedik. Daha diğer yerimiz var sürecek. Durdur nerede abicim? Heh, dur çalışmasın. Benzin gitmesin boşa. Burasını sürmek için ilk önce gidelim bakalım. Bunu çıkaralım burada. Yapıştır abi. Bir tane o şeyi takalım bizim. Sürmeye pulluğumuzu. Diğer tarlamız da sürülecek. Yani sürülmeyecek de çim var orada da herhalde. Ay çok karışık yerden girmişim. Haydi oğlum. Yapabilirsin. Helal olsun sana. Sonra buğday ekeriz orasını. Takalım. <laughs> Traktöre de bayağı küçük geldi bu ha. Rahatlıkla çeker bunu, yorulmaz hiç bu. Çok büyük yer götürüyor maşallah bu da ya. Niye durdun da buradan başladın? Söyle bakalım.
Acaba bizlerimizle direkt ekebiliyoruz mu? Bir de onu deneyeceğim. 3 tane daha tavuk. 1000'den 3000 litre. 3 ton tavuk yemimiz var. Ay, alet uyumlu değil diyor. Bu buna uymuyor demek ki. Pazarda bir şeyler var mı? Yok. Araçlar. Sat abicim. Sat abicim. Bu dursun şimdilik. Almamız gereken birkaç eşya var. Şuradan. Ah, nerede o? Ekicilerimiz nerede gördünüz mü? Çim biçmeden de şu abimizi bir 23.000 dolara kiralayalım. Bu abimize de gidelim. Biz çimleri biçmeye başlayalım. Bir de bizim çimler kurur. Başımıza dert çıkar. 180 bin şey alabilseydik güzel olacaktı da alamadık ki arkadaş. İşte. Verim bonusu %65 diyor. Yapıştır abi kafana göre. Yani buradan olsa ben bir yere toplayacağız ya traktörle, o yüzden nasıl gidip nasıl geldi pek sıkıntı değil. İstediği gibi girebilir. Otumuzu biçelim. Şurada pazardan biz bulabilirsek eğer kim? Neredesiniz kardeş?
Şu çok iyi. Şu mibzer 10 numara. Bunu alabiliriz aslında. Tamam. Mali kayıtlardan biraz borç alalım. Ne kadar alabiliyoruz bakacağız. 530.000 TL borç aldık. 590.000 bakiyemiz var. 590.000 makineye mibzerlerden çok fazla da para vermeyek ya. Şu mibzer bize yeter. Hayırlı olsun, mibzerimizi aldık. Almamız gereken birkaç tane daha var. Onlardan bir tanesi de hayvanlar için. Şu arkadaşlar. Hiç gözünün yaşına bakmadan alırım. Yem karmada biliyorsunuz hayvanlar için olmazsa olmaz abi bu. Olmazsa olmaz abi. O kadar kaliteli. Onu da aldık. Hayırlı olsun. Buna nereden takıyormuş? Bakalım bakalım. Ha maşallah. Takabiliyoruz mu la bunu? Hı. Nasıl bir şey bu bilemedim ki. Takabiliyormuş bak. Şu buğdaydan doldurabiliyoruz mu acaba bunu diyeceğim ama. Dolmuyor. Pazardan alacağız ya. Tüketilebilir.
3 tane alalım. Tohumlara getirelim. Buradan burayı dolduruyor ya. Doldur abisi. Ama maşallah 2800. Ne be ya? Bu ne be ya? Bayağı bir buğdayımız oldu. Sera kurabiliriz. Seracılık işlemi de yapabiliriz. Elimizden her işlem gelir şu an. Böyle yapsak, haşa bassak. Yanlış mevsim diyor. Ağustos'tayız. Ağustos'ta buğday ekilir mi gençler? Şaşırdınız ha. Ağustos'ta ne ekilir? Bakalım. Tohum seç. Y. Arpa. Arpa da ekilmez. Yulaf. Kanola. Bu ne ki ya? Neyse ekmeyek ya arkadaşlar, kalsın bu. Traktörümüzü şurada çıkaralım. Ne yapacağız? Şurayı birkaç sera oturtursak güzel olacak aslında. Su da yanımızda hemen. Şuraya dizsek biraz kötü olmaz. Seralardan 54.000 şu sera. Ne kadar çok pahalı.
Şöyle 54.000 dolara kuralım bakalım bir tane şuraya sera. Bir tane de mantar yetiştiriciliği için kuralım. Şurayı kuralım. İki tane seramızı kurduk. Pazardan su doldurmaya bize malzeme lazım abi. Diğerlerinde mi acaba? Fıçılarda. Bu tır. Şundan satın al abi bir tane. Traktörle gidelim alalım. Suyumuzu dolduralım sıralara. Bas abi ondan sonra işlemi. Meyvelerimizi versinler bizim. Bir tane kamyon alırız. Kamyonla taşırız sıradaki malzemeleri. Hadi oğlum. Süt de doluyormuş bu arada bunlara. Sütü şu an hayvan yok ama hayvanın neredeyse arabalarını falan düzdük. Onu da alırız. Sonra alırız. Belki şimdi alırız. Belli olmaz. Bir tane daha traktör almak istiyorum arkadaşlar ya. Bir tane daha traktör almak istiyorum. Tek traktörle olmayacak anlaşıldı bu. Remorkumuzu dolduralım. Burası da gördüğünüz gibi bitiyor zaten. Maşallah fentimizi de aldık. Abi şu traktörler de başka bir cins ya. Başka bir güzel ya. 8000 oldu. Haydi bakalım bismillah. Çekiyor abi. Her şeyi çekiyor abi bir kere. <laughs> Çekiyorlar evet abi. Çekiyor abi bak. Başka traktör nerede çıkacak bunlardan? Burayı su dolduralım.
Maşallah bayağı da depo iyi su alıyor ha. Maşallah ama. Depo. Maşallah ama. Bismillah. Sakin ol. Anam. Bir şey oldu sandım lan. Vallahi gidiyorduk, az kaldı gümrütüye. Sıfırlayacağız. Sakin ol. Yine gidiyorsun bak. Bak yine gidiyorsun. Fentimize geçelim. Fente de şuradan. Çim biçmeler nerede o çim biçmeler? Çim biçmelerden. Pardon. Ot kurutma. Yığma. Sonunda bulduk. Yığma. Şu çok iyi ya. Şunu kiralasak kaç istiyor bunu kiralamaya? 3000 verilir abi. 3000 liraya kiralanır. 10 numara iş yapıyor bu. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Maşallah uçuyor. Uçuyorsun Fuat abi. Sakin ol. Yap abi işlemini. Bu dolduğunu da götüreyim. Diğerine koyayım. Haydi oğlum. Burada kültür mantarı yetiştiriyoruz arkadaşlar. Seramızın kapıları nerede? Açın bana kapıları. Depolanıyor yapalım. Biz kendimiz gidelim satalım. Büyük mantar. Etkinleştir abi. Mantarları da etkinleştirelim. Su depomuz 40.000 litremiş. %19 suyumuz var. Tamam. Kapımızı kapatalım. Şurada biraz su arttı. Yardımcı birine satar. Hangi yardımcı? Bak. Kafa kafaya gelmişler, gördünüz mü? Hı. Tamamdır. Şuradan araçlarım neredeydi bizim? Kiralıktı. İade edelim. Teşekkürler. Bak. Görüyor musun kaliteyi? Mükemmel. Bu da olduysa ya. Seninle işimiz bitti abicim. Seni sıfırlayalım. Sen mağazaya git. Burada yapmam gerekenlerden bir tanesi ise balya bağlama. Onu da kiralık yapmam lazım. Balya bağlama.
Bana bu lazım abi. Hemen arkada bağlayacak şakır şakır. Bu neymiş la? Bu direkt balya sarıcı galiba. Bu hem bağlıyor hem paketliyor hem sarıyor. Tekerlerimize bakalım. Kiralayalım abicim. 5900 kiraladık. Kiraladık. Balyaları arkadan hemen paket yapacağız. Saracağız. Vay anasını. Gel sen orada bunu bul. Evet arkadaşlar, balya sarma yerimize geldik. Bu bölümü burada sonlandırıyoruz. Beğendiyseniz lütfen abone olun. 3. bölümde balyaları sarmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere, kendinize dikkat edin.